Hak dostum hak diye başlamalı söze. İşte peşkir, işte sopa. Geçelim öykümüze. Efendim bu sopa çevirip dövmek içindir bendenizi. Yine bu peşkir sıkıp boğmak içindir ben kölenizi. Tutup iki lakırdıyı birbirine karıştırmayalım diyedir gayretimiz. Oturmuş beni seyrediyorsunuz. İşte budur hayretimiz. Ancak vardır evet dağarcığımızda tatlı bir öykü. Ne anlatıyor bu adam böyle akşam akşam? Getiriyor uyku. Lakin söylediklerimiz latifedir. Peşinen bilinsin. Maksat latife olsun, biraz düşünülsün, gülünsün. Söyleyeceklerini fazla uzatma. Alemin işi gücü var. Efendim, zaman döndürgecimizi şöylece biraz geriye atalım ve mekanımızı küçük bir manav dükkanına kuralım. Manavımız dükkanını erkenden açmış, temizliğini yapmış, yaşlı bir kadın kişiye fasulye tartmakta. O anda dışarıya da bakla satmakta. Baklacı, baklaya gel, ne güzel bakla, tatlı bakla. Deyince yaşlı kadın söze karışmış.
Aa, ay efendi oğlum beni saatlerdir burada bekletiyorsun. Ayol şurada bize iki okka fasulyeyi tartamadın da dışarıya bakla satıyorsun, olur mu?
Ama olur mu anneciğim yani, ben sana şimdi fasulye tartarım, dışarıya da bakla satarım. Ne var ki yani bunda?
Ne var olur mu evladım? Bizim de evde bekleyenimiz var değil mi? Biz de bir kadın kişiyiz burada. Ay vallahi şakkadan düşer bayılırım şuraya ayol.
He anneciğim.
Ah terbiyesize bak. Bir de kalkmış da bana anne diyor. Ben senin nereden annen oluyorum be zıpır? Oğlum hadi bakayım lakırdıyı fazla uzatma da bana şuradan iki tane sulu sulu limondan ver.
Neyse efendim. Manav gitmiş limon sandığının başına, limonlarını seçerken yaşlı kadın arkasından bağırmış.
Fit, fit. Efendi oğlum baksana. Ay vallahi kulağı bile duymuyor bunun ayol. Bir de kalkmış bana anne diyor. Ha oğlum. E, limonlar öyle sıkılmış sıkılmış da sandığa atılmış cinsinden olmaz.
Deyince manavın tepesi atmış. Bana bak anne, ben o limonları sıkıp sıkıp atmıyorum oraya. Bunlar zaten sıkılmış geliyor. O anda bir çocuk peyda olmuş dükkanda. Çocuk pat orada dırdır, pat burada dırdır.
Manav efendi amca, manav efendi amca. Manav efendi amca, manav efendi amca. Manav efendi amca, manav efendi amca. Manav efendi amca.
Oğlum dur, ayaklarıma bulaşma, Allah Allah.
Manav efendi Amca, manav efendi amca. Manav efendi amca.
Yaşlı kadın kızmış.
Ah, elinin zoruna bak. Sen nereden çıktın evladım? Ay dolaşmasana ayağımın altında. Ay şimdi şakkadan ok düşer bayılırım ayol. Neyse manav efendi evladım sen benim hesabımı gör de ben gideyim artık.
Diyor yaşlı kadın. Şimdi anneciğim senin iki okka fasulye, iki tane de limon. Nihayet söz sırasının çocuğa geldiğini fark ederler. Manav çocuğa sorar. Gördün mü oğlum, bak şimdi sıra sana geldi. Söyle bakalım ne varsa.
Şey manav efendi amca. Senin dışarıda portakal sandıkları var ya.
Eee ne olmuş onlara?
İşte onları bir adam aldı da gitti.
Deyince yaşlı kadın kucağında filesiyle
Ay vallahi düşer bayılırım şuraya ayol.
diyerekten kalmaz mı? Peki ya manav kulağında kalemi aa diye, çocuk da derken efendim dıgıdık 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 atlar gelir manav dükkanının önüne dururlar.
Ya!
Şimdi bu atların üstünde zamanın jandarması, onlara o devirde kolcu diyorlar. Kolcular aşağı iner atlarında. Kara bıyıklısı bıyıklarını hoplata hoplata konuşur. Hayırlı sabahlar manav efendi. Hmm, hayırlı sabahlar olsun beyim, buyurun.
Ay hoş geldin evladım. kırk bir kere maşallah. Ay ne kadar da yakışıklı.
Efendim bu Bekir Usta'nın evini ararız. Meşhur çivici Bekir, bilir misiniz? O sırada manav da çalınan sandıkların hesabını yapmakta garip. Bir sandık, iki sandık, üç sandık, dört sandık, yandık. Fakat o anda oradaki kolculara çocuğu da göstermeyi ihmal etmez ha. Hmm, isabetli geldiniz efendiler. İşte çocuk bu, Bekir Usta'nın oğlu. Neyse efendim, şimdi lakırdıyı fazla uzatmayalım. Gelelim Bekir Usta'nın evine. Bu Bekir Usta tatlı, güler yüzlü, pembe yanaklı, aksakallı bir adam. Koltuğuna oturmuş çivi yapmakta. O anda kapı çalmakta.
Hayırdır inşallah. Kim geldi acaba?
Bekir Usta kalkar, tıkırdayan kapıyı açar. Kolcuları görünce içeri buyur eder.
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, içeri buyurun.
Kolculardan kara bıyıklısı bıyıklarını hoplata hoplata konuşur. Bekir Usta, Gün inmeden bizimle düşesin yola. Padişahımız efendimiz seni istiyor, haberin ola. Bekir Usta çok şaşar bu işe. Padişah kendini niye arıyor?
Beni padişah niye arasın?
Demeye kalmaz, dıgıdık atlar saraya varırlar. O ihtişam, o kadife perdeler, yerler mermer, pırıl pırıl camlar. Bir sütunlu koridordan geçerler ve padişahın huzuruna gelirler. Padişahın huzuruna gelince Bekir Usta hayretler içinde bakar. Çünkü ilk defa padişah görüyor ya. Padişaha bakar.
Ama hiç gülmez mi bu adam?
Diyor Bekir Usta. Padişah ise, Bekir Usta, duydum ki çok iyi çivi yaparmışsın. Bana sabaha dek bin tane çivi yapasın, altın olsun. Bu çiviler tahtımı süslesin. Eğer yetiştiremezsen kellen gider bilesin. Deyince Bekir Usta şaşkın, bitkin, yüzü de solmuş, hatta azıcık da kalbi sıkışmış.
Ah!
Almışlar getirmişler evine. Herkes toplanmış başına. Ne oldu baba, ne oldu diye. Bekir Usta,
İşte böyle ya. Benden sabaha kadar bin tane çivi istiyor. Oysa bilmez mi ki bu adam? Bütün aile çalışsak ancak kırk çivi yaparız. İyisi mi? Helalleşelim. Oturun şöyle de doya doya bir sizi seyredeyim.
diyor. Herkes çekiliyor köşesine ama çok üzgün. Karısı itiraz ediyor. Olmaz diyor, olmaz. Bir padişah kişi bilmez mi ki biz sabaha kadar ancak kırk çivi çıkarırız? Madem ki bu adam bizden yapamayacağımızı istiyor, o halde çalışalım. Her zaman olduğu gibi çalışalım. Bekir Usta'nın pek aklına yatmıyor bu laf ama ne yapsın ki? Çare yok.
Hadi o zaman hep birlikte çalışalım. Atın ölümü arpadan olsun.
O gece Bekir Usta'nın tek gözlü evinde üç mum yanmış sabaha dek. Günün ilk ışıkları evi aydınlattığında herkes yorgun, bitkin, bir o kadar da umutsuzmuş. Bekir Usta'nın nezaretinde çiviler bir daha sayılmış. Kırkı ancak geçer. O anda nal sesleri duyulur. Bütün kulaklar atların ayaklarında. Bekir Usta kolcu kapıyı çalmadan açmış. Kolcu bıyıklarını hoplata hoplata konuşmuş. Bekir Usta,
Buyur.
kaç tane çivi yaptın Bekir Usta?
Kırk.
Ver onları bize. Padişahımız efendimiz sabaha karşı öldü. Tahtı için hazırladığın çivileri tabutunda kullanacağız. Herkes şaşkın. Bekir Usta da sadece bir
Ya.
diyebilmiş. Evet, Bekir Usta'yla birlikte siz de umutsuzluğa düştünüz bir an. Ama sonunda gördünüz ki hikayelerde olduğu gibi sonunda kazanıyor doğru olan.